Hepinize merhabalar, ben Deniz Deniz ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın dördüncü bölümündeyiz. Ee, video arasında buralara soyulmuş çam kütüğü yerleştirdim. Ve iki tane yön bulup şuralara koydum. Onun dışında yeni bir şey yapmadım. Aa, kurt. Ee, evet, daha tam giriş yapmadım ama neyse, şimdi hemen arkadaşlar gidip şuradan kemik var mı diye bakmalıyım. Kemik var mı? Yok. Aa, kemiğim var. Şimdi gidip o kurdu evcilleştirmem lazım. Tek atabilir miyim? Atamadım. Püh. Evet. Şimdi e, bu bölümde tarlayı biraz doldurmayı düşündüm. Madene inebilirim. Onun dışında bir de belki Nether'a giderim diye düşündüm ama onun için önce e, şeye madene inip lav bulmayı düşünüyorum. Evet. Şimdi aslında tam bir ne yapacağıma dair kesin bir şey yok şu an aklımda. Öyle e, şimdi önce şunları pişireyim. Oo, ne yapsam şimdi? Madene inebilirim. Onu yapalım bence bu videoda. Ma aynen madene inelim. Birkaç tane iskelet alayım. Kaçmazsa o küçük kurdu şunu evcilleştiririz. Evet, bence iyi fikir. Şimdi şunlar pişerse bunları da alıp bir, birkaç kazma yapıp madene ineceğim. Şunu da şöyle koyayım. Elimde kaldı. Hayır, kendimi yaktım. Su. Oh. Keşke koşsaydım. Ee, tamam şimdi. Hayır, tohum çıkmadı. <laughs> Neyse. Şurada crafting table mı olacaktı? E, malzemem var mı? Var. Yapıştır. Bir tane daha sandık yapayım. Yukarıya tamamlamalıyım. Şimdi envanterimi boşaltıp gideyim bari. Ne yapayım? Ee, şimdi şundan iki tane alayım. Şunları boş ver. Bu kadar var, bunları yeter. Bunları at. Bunlar pişmemiş. Bunlar hiçbir işime yaramaz. Bunları da at. Tamam. Şunu da göndereyim. İyi böyle envanterim. Hatta şunu yan elime alayım. Şunu da yiyeyim.
Tamam. Şimdi. Öf öf öf, çift sandık, tamam. Şimdi arkadaşlar e, madene ineceğim. Onun için hemen şuradan bir görüş açacağım. Çok güzel. Tarlanın olduğu yerden madene iniyorum. Aa, tavuk. Hangi tavuk? Aa, çok güzel. Şu an gözükmüyor. Eğilince gözüküyor. Hoşuma gitti. Neden böyle oldu bilmiyorum. Sanırım bug oldu ama. Tamam. Şimdi o kömürleri telafi ediyorum. Şöyle bir tane koyayım da ne olur ne olmaz. Şimdi yüz on altıncı katmandayım. Çok güzel bir yerden iniş tercihi yapmışım. Şimdi altmışa falan kadar kazıp, hatta yok altmışa eski katmanlarda yetmişe falan ka-, e, kadar kazıp şey arayacağım, demir arayacağım. Biraz daha aşağı inip hatta şey de arayabilirim. Ee, aa, demir çok güzel. Redstone da arayabilirim. Çünkü farm falan yaparken ihtiyacım olacak redstone'da. Güzel demir, kömür falan. Heh. Şimdi kazayım demir. Zaten işime yarıyor. Yeni başladım çünkü oyuna. Ee, demir farmı falan da yok. Zaten normalde pek demir farmı yapan bir değilim. Bir kere yapmıştım. Onda e, e, köy taşımaya mı üşenmiştim? Ya yok, şey yapmaya üşenmiştim. Zombi taşımaya üşenmiştim. O yüzden yarım bırakmıştım. Çalışmıyordu. O yüzden gördüğüm bütün demirleri alacağım. Şimdi bu kazmaya biraz daha aşağı inmek için kullanmak istiyorum. Sonra maden için diğer kazmaları kullanırım. O zaman ben biraz aşağı inip geleyim. Evet arkadaşlar, e, yüzüncü katmana kadar indim en yukarıdan. E, buraya şimdi kazmayı kırana kadar geldim işte. E, biraz daha kazıp sonra madene başlayacağım. Şimdi yanları kazacağım. Bir şey bulursam o tarafa doğru gideceğim. Böyle blok arayla kazacağım buraları. Eğer dediğim gibi maden görürsem o tarafa doğru gideceğim. Tabi bu tarafa gitmem çünkü bu taraftan düşerim falan, bu taraf biraz kısaydı. O yüzden yer altına inmeyi tercih ediyorum ama şu an demir aradığım için. Ama Minecraft'ın yine klasik maden sesi. Evet.
Hiçbir şey yok. Ben neyi bir yerden madene girmişim be. Şuradan birkaç katman daha aşağı ineyim de. Öyle bir daha şansımı deneyeyim. Hatta iki katman yeter bence. Şuraya koyayım meşalemi. Hmm. İnşallah bu kattan bir şeyler çıkar. Biraz demir olabilir, kömür olabilir. Redstone olursa iyi olur da bu katmanlarda çıkmıyor diye biliyorum. Hem zaten demir kazma getirmedim, alamam. Ama sonra alırım. Yani redstone çıksa iyi olur baya. Şu an elmastan daha çok şey yapıyorum redstone. Gerekli görüyorum. Ama tabii oyun demir bile vermediği için buradan da çıkmazsa yukarıdan kazı yapacağım bir dahakine. Harika. Şimdi gidip demin şuradaki demir bulduğum katmandan azıcık gideceğim. Belki oradan bir şey bulurum diye. O zaman ben şuradan paralelinden gideyim. Sanki arkamdan Enderman gelecekmiş gibi hissediyorum ama iki blok burası gelemez de neyse. Şimdi buradan yanları kazacağım. Evet. Bir şey kırabiliyor muyum şurayı? Aa, kırabiliyorum. Evet, bir şey çıkmadı. Burayı kırıyoruz. Bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Burayı kırıyoruz bakalım. Kendimi kutu açıp hiçbir şey çıkaramayan insanlar gibi hissetmeye başladım. Evet, burayı açıyoruz. Evet, açıyoruz ve kırıyoruz. Ee, bu arada diğer bölümlerde ne yapayım yorumlara yazın. Çünkü aklıma pek bir şey gelmiyor. Bir lav göleti falan bulsam nereye gideceğim de. Nasıl bir yerden madene inmiş. Çok kaliteli. Her tarafı maden. Bir de şöyle bir blok kazıyormuşum, maden çıkıyormuş. Çıkmadı. Canım sağ olsun. Boş. Zaten toprağın arasında bir şey çıkmaz. Evet, hiçbir şey yok. Arkadaşlar Survival'da maden yapmayın. Kandırıyorlar. Maden yok aslında. Öyle bir şey yok.
Tamam, iki tane buğdayım var. Şimdi hayvan çiftliği kuracağım. İki tane inek görüyorum. O yüzden koyun çiftliği kurmam lazım. Nereden hasar yedi o? Neyse. Ee, gelin koyunlar. Gel koyun. <laughs> Siz buradan çıkamıyorsunuz. Aa, çıktı lan. Allah Allah, ben çıkamıyorum. Ya şimdi bunları çitten bir yer yapmalıyım. Siz bekleyin şurada iki dakika. Ee, şuradan bunları alacağım. Bunları çubuk yapayım. Tamam. Şimdi bir tane bundan yapayım ve kalanını çit yapacağım. Tamam. Bir tane de şurada vardı, bunu alayım. Şimdi bir tane kürek yapıp oraya da patika çekmem gerekecek. Ee, nereye yapsam? Nereye yapabilirim? Buraya yapayım bari. Arka taraf olacak biraz ama. Köpecik. Ha, sen bayağı aç çıktın. Ben bir yerden kemik bulayım. Köpeği evcilleştirmeyi kafaya taktım çünkü. Kemik tozuyla evcilleşse şey yapacağım da gübreleyici. bir, iki, üç. Burası kapı olur. Buraya toprak atacağım. üç, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, yeter şimdilik bu benim hayvanlara. Zaten iki tane inek getireceğim. Şimdilik. Tabii koyun yok. Koyun varsa onu alayım diyecektim de. Koyun hiç yok. Tamam. Bunlar orada ne yapıyor? Neyse gelin. Bu kaçmamış. Diğeri nerede? Sen oraya nasıl girdin? Ya ekini tarlamı bozmuş. Neyse çapa yaparım, hallederim. Şimdi gelin. Gelin aynen.
Evet, artık üç ineğim var. Aslında iki inek bir buzağı ama olsun. Şimdi ee, şuraya bakacağım, belki çapayla kürek vardır diye. Yok. Tamam. Bir çapa bir kürek yapacağım. Küreğim varmış. Ama ben yine de yapayım, kırılacak gibi. Ee, buradan e, hemen bunu alıyorum. Evet. Ee, akşam oluyor. Şimdi şöyle biraz. Ee, nasıl yapacağımı da tam şey yapamıyorum ama kestiremiyorum. Böyle biraz doğal gibi yapmaya çalışıyorum ama sonra umarım baktığımda kötü falan olduğunu görmem. Tamam, şimdi burası olana kadar şimdilik iyi böyle. Yol gibime geliyor yani. Şimdi hemen uyuyayım da her yerde zombi çıkmasın. Ee, gübreleyici yapmak için şey gerekiyor değil mi buna? Ee, basamak. Evet. Yapayım şundan bir tane. Ve şuraya koyayım. Şimdi şuraları düzeltiyorum. Tamam. Ee, iyi, güzel. Şimdi çok önemli bir şey deneyeceğim. Evet. Hem çiçekleri gönderip elimdeki fazla olan hem de şey yapabileceğim. Direkt şunları şey yap. Bunlardan biraz kalsın. Hatta şundan da biraz kalsın. Boya olarak kullanırım. Tamam, şimdi bunları değerlendirebileceğim. Kemik tozu olarak. Böylece tarlamı da doldurabilirim.
Evet. Şöyle ben bir iki tane şuradan çiçek alsam. Evet. Hayır, yetmedi. O yüzden şunları da alacağım. Hadi iki tane yeter. Tamam, bu da burada dursun. Şimdi altı tane kemik tozuyla kemik üretemiyoruz değil mi bunlarla? Neyse. Şimdilik iyi böyle. Tamam. Biraz daha genişlettim tarlamı. Ekim yaptım. Ee, bir köy falan bulsam diğer ekinlerden de ekerdim ama şimdiki elimde sadece bu var. Bir iki kere vurarak öldürdüm iskeleti ve sadece ok düşürdü. Aa, koyun. Çapayla girdim koyuna, neyse. Okları evcilleştirebiliyor muyuz kurt? Neyse, denemeyeceğim şimdi. Zaten olmuyor. Aha, at. Ben buraya çiftlik kuracağım yakında. Neyse, şunu da koyayım hemen. Evet, şimdi bu videoyu sonlandırayım. Bu videoluk da bu kadar olsun. Yine bunu bitiremedim ha. Tarlam da şey olmadı. Ha tamam, şurası olmuş. Birazdan bitiririm, bekleyin. Şimdi ee, pasta yapabilir miyim? Neyse. Şimdi bir ekmek yapayım. Serinin ilk ekmeği. Evet, ekmek. Evet. Temel besin maddesi. <laughs> Şimdi acıkmalıyım ki yiyeyim şunu. Şöyle şuradan atlayıp biraz hasar alayım. Sonra bunu da alayım. Sonra buraya suya gireyim. Birazcık daha acıkayım. Acıkamıyorum. Neyse. Oh, mis gibi yedim ekmeğimi. Ee, şunu çıkarayım. Aa, canım da çok az gitmiş. Neyse. Evet. Şöyle şuraya çıkayım. Şu ineklerimi de alayım. Evet. Şöyle inekleri de alarak evimi de alayım. Bir dakika. Heh.
Evet arkadaşlar, e, görüşürüz. Bir dahaki e, videoda yani görüşürüz. Hoşçakalın şimdilik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Fikirleriniz varsa yorum yazabilirsiniz ama yorumlara e, boş şeyler yazmamanızı rica ediyorum. E, görüşürüz. Hoşçakalın.